Salam dostlar, bir sürü videoda çok iyi karşınızdayım. Daha doğrusu üç videoya karşınızdayım. Bu yüzden sonra gördüğünüz gibi bir pes videosu çekeceğim. Ondan sonra bu kanalda en azıcık pes video olacağız dostlar. bu benim indici yeni kadromdu. Sıfırdan başladığım kadromdu. Öz kadrom ne sayıda? 3136 idi diye sen ha. 3136 idi. Ne ise budur dostlar. Dostlar gördüğünüz gibi ben devam edelim. Bu arada Arda ve Revan kanalına da abone olmayı unutmayın. Orada profilinde Galatasaray Şaşlı var. Dostlar. Bu yüzden beraber neyle mi ev çalıştım? Ev bu PvP'de maçlar oynayacak. İki maç oynayacak. Ve ondan sonra da e, indi dediğim kanalda Arda ve Revan kanalında Roblox videosu gelecek. Dostlar eşleşmemiz geldi. Gördüğünüz gibi indi devam edelim. Hop geçtik. Tez oyunu geçtik. Çünki tez seridən ki oyun oynayıb kəsməlik Roblox-a. Mhm, indi. Ə, vaxtlar. Sevirəm də oynayışam. Yəni ağsın çox pisdirsə gəlinc. Ən nə ilə dolna. Nəysə. Dostlar beləmən yenə günündə. Dostlar devam yine günümde de bilirsiniz. El ancak yiyir. Tıxır 75 kilo da artık. o <laughs> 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 ben çalım atırım. Bir eh? e, daha da hop dedik aldık. Messi o da bıraktı Arnold. Onun da pası aradan. Neymar'ın. Neymar'ın ortası. Kane kapçı. Şut. Kapçı. Şut. Direk. Şut. Goal! is that sort of cool the chain? Where is the chain? həmin ilk qolun vurduğu qol sevinci. Görək qol sevinci nə təymiş belə imiş. Tyler Mortu bu arada dostlar buyur, bu illər çıxartmışam. Burda paket falan olanda da onu da videoda açacağıq hamsını. Kili, Kili Mbappe Trend Group. Her defa dostlar bu arada klasman videoları gelende klasman artlamaya art çalışacağız yani klasman artlamaya çalışacağız bu kadar. Mesela 5 4 4'ünüz klasman çatana kadar oyun oynayacağız. En çok üçüncü klasmana çıkmasıdır ama obama yan kalmağa göre. Mescisi, gıvardı yol. Oha! Ver lan şu topu. Hop dedik Neymar. Ah! Seniman orang orada Oy, doğma. Hadi da. Bu arada Milan'la mı oynuyoruz? Kısraf fikir vermemiştim. Ben de bildim oynuyor oynuyoruz. Milan'ın Inter 4 sıfırıdır şu an. Kapsımız da bu arada dostlar kapsımız da göstereyim. Cunay Juventus'tir. 93. Süperli Kaftan'ın takımı. Müdafiyemizde Pato var. Yok edici. Bir daha kanji var. Bu bilse de beleş verilir. Sağ peşte Arnold oynayıp aldım. Kamavinga beleş verilir görevden. Morton'u oynayıp aldım. Fernandez günlük giriş. Neymar beleş. Messi beleş. Chain oynayıp aldım. Bunu da oynayıp aldım. Bunlar nasıl da beleş verilir. Bu da beleş. Bunlar nasıl beleş. Bunu oynayıp aldım. Bunu paketten çıkarttım. dostlar bu arada kanalla takib açın çox yaxşı olar mən də onun olmaq istəyirəm də tay o bizim hesabımızda 35 abonentimiz var yəni niyə bu qədər kastdır niyə bu qədər kastdır hə düzəldəndə qaldan kasmaq Messi ilə doğru Bu arada dostlar, ə, yaxşı bir oyun. Çempionlar Liqasında Qazaxsarayın, Qarabağın falan düzdür, Qarabağ oynuda yoxdur, amma Qazaxsaray Fərəhbahçe ilə maçlarını yönətəcək. Uff! Maçımızın Vallah, durduğu yerdə düşdü, yerə atar. What? Durduğu yerdə heç biz dəymədik. Dostlar tar düştü yere birden buraya. Atar. Uy yer sen. Düştü Niye 10 değil de? 9 nokta 13. Sen için ne sefer izliyorsunuz? 45 bir. Ne sefer? Ne Para 50 olsun. Yok ver. Yok ver.

Amma mən Roblox-da bura key verirəm. Səncəcə hesab açarsan deyəndə mən istəyəndə. Yox, də... no, səncəcə sən açsan videonu. Absisi PUBG çəkmə olacaq. Onda soru çəkəcək də onu təq. Amma birinci video. Onda gələcək. Bir... O heç çox siləcək, yox almağa. Yox alma. Səlmır yox alma. Das ist Yaxşı. Ramacili top oyunu açıldı. Ben getireyim. Tekman dostlar bir oyun Bu ne bir oyunda yetinirdik gelen bölümde. Hey. Ney bu nadı? Hadi yazalım hemen. bu nadı çıxdı. Hə. Gelen bölümde bu videoyu basmanı çekmeyi Sağ bu